Kilo verme ve verilen kiloyu koruma üzerine biraz konuşalım istiyorum. Tabii ki Zeynep ve Hazel karakterlerimiz bu konuda bize yardımcı olacak. Zeynep kilo vermesi gerektiğine karar veriyor, bir sürece başlıyor. Elindeki diyet listesini, bunu diyetisyenden almış olabilir veya nereden bulmuş olabilir bilmiyoruz. Harfi harfine diyetinde ne yazıyorsa hepsini aynı şekilde uyguluyor. Neyi neden yaptığını bilmiyor. Hiçbir fikri yok. O kısımla da ilgilenmiyor zaten. Tartının üstünde eksiği görsün de ne olursa olsun. Aç kalmaya razı, tansiyonlarının düşmesine razı, her türlü sıkıntıyı çekmeye razı bir şekilde bu sürece başlıyor. Programı sadece kilo verme amacıyla yaptığı için başlanacak ve bitecek bir süreç olduğunu düşünüyor. Diyetinde yazan şeyleri sanki bir robotmuşçasına uygulamaya çalışıyor. Artık bir ay, iki ay, üç ay, beş ay bilmiyoruz. Sonunda kilosunu bir şekilde veriyor. Süreç bittikten sonra dedi ki ben şimdi ne yapacağım? Sudan çıkmış balığa döndü aslında. Çünkü kilolarını verirken sadece diyet listesini uyguladı. Ne oldu bu sefer? Alışkanlık değişimi oluşturamadı. Verdiğim kiloyu nasıl koruyabilirim diye paniklere girmeye başladı. Bu paniği yönetmeyi de aslında kilo verme sürecinde öğrenmediği için bu sefer kendini cezalandırırcasına yeme ataklarına düşmeye başladı. Yavaş yavaş o verdiği kiloyu geri aldı. Ne oldu? Kendini benim iradem yok diye suçlamaya başladı. Peki Hazel ne yapıyor? Hazel şunun bilincinde. Evet, ben buna başlıyorum. Sadece kilo vermek değil benim hedefim. Hayat tarzımı yoluna sokmak istiyorum. Besin gruplarının hepsini öğreneceğim. Hangi besini yemeyi seviyorum onları anlayacağım. Bu yolun sonundaki hedefim liste olmadan kendi kendime beslenme şeklimi düzenleyebilecek bir beslenme bilgisine sahip olmak. Diyetisyenin verdiği bize rehber olacak o listeleri evet uygulamaya başladı. Bir yandan da ben hangi saatler arasında daha aç hissediyorum, daha tok hissediyorum, neyi nasıl yediğimde daha iyi hissediyorum, bana iyi geliyor. Bunları sorgulayarak kilosunu vermeye başladı. Hazel ideal kilolarına yaklaşırken bir yandan da her hafta lezzetli yemekler pişirmeyi öğreniyor. Evinin düzenini o yemekler üzerine kuruyor. Yani Hazel kendi için ayrı, ev halkı için ayrı yemekler hazırlamıyor. Kilo verme süreci bittikten sonra da bazı günler fazla yese de bunun bir problem olmayacağını, buna da vücudumuzun aslında ihtiyaç duyduğunu öğrendi. Buzdolabının üstünde asılı o sararmış diyet listelerini artık hayatından sonuna kadar çıkarttı. Günün gelişine göre beslenmesini nasıl yönetmesi gerektiğini çok iyi öğrendi. Zeynep ve Hazel'in hikayesinden gördüğünüz gibi sağlıklı beslenme sadece bir diyet listesini takip etmek kesinlikle değildir. Bu süreçte kendinize şefkat göstermeyi unutmayın. Hedefe odaklanmaktan ziyade sürece odaklanmayı bir deneyin. Bakın o zaman farkı göreceksiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.